Hadi hadi aşkım hadi. Bak en sevdiğin yemekleri yaptım sana.
Sağ ol bir tane. Canımın içisin sen benim kız. Şuraya bak ya, deli içli köfte bile yapmış. Uf, vallahi hepiniz işinizden gücünüzden oldunuz benim yüzümden. Teşekkür ederim.
Olur mu hiç öyle şey? Ne biçim laf o?
Ya şu an çok saçmalıyorsun gerçekten de ya. Ayrıca böyle bir günde toplanmayacağız da ne zaman toplanacağız? Sen de bir şey söylesene Seray.
O Macit var ya o Macit. Evi o şekilde terk etti ya. Yarına tıpış tıpış dönecek.
Ben de diyorum ki niye suratı böyle? Bana üzülmüyor tabii ki. Başka dertleri de var. Söyle.
Ama Macit bunu terk etmiş mi ne? Ama nedeni belli değilmiş.
Nedeni belli değil mi? Erkek milleti işte. Cinsleri bozuk.
Bence her erkek aynı değil ki.
Niye Tarık mı söylüyorsun?
Ya evet, mesela Tarık iyi biri bence.
Hayır hayır değil. Ben sana söyleyeyim. O Tarık'ın sende gözü var. O yüzden öyle önünde arkanda falan dolanıp duruyor.
Dilek ne duyuyorum öyle?
Şaka yapıyorsun herhalde şu an değil mi? Yine şaka yapıyorsun yani.
Şaka yapıyor tabii. Saçmalıyor, sallıyor.
Ben anlarım.
Vallahi büyük salladım bu sefer Seray. Hakikaten büyük salladım.
Ay Seray, o aklında var ya 40 tane tilki dolanıyor.
Hem ayrıca Tarık Sönmez bana bakmaz ki.
O ne biçim laf ya? Ne münasebet? Senin neyin eksik kızım? Hayret bir şey. Ayrıca konumuz o değil şu anda. Konumuz Seray'ın çöp çatanlığı. Ezelden beri böyle değil miydi bu zaten? Onu ona yapsın, onu ona yapsın. Havalarda bir heyecan silsilesi dolaşsın. Pek sever.
Her zaman da haklı çıktım. Şimdi de haklı çıkacağım. Taktı buna kafayı.
Ya saçmalama be. Üf.
Bak bak, bizimkinin de hoşuna gidiyor galiba.
Ay abla nereden çıkarıyorsun ya? Hem ayrıca Tarık Sönmez'in kız arkadaşı var. Hatta ben ayarladım ona.
Bu Tarık Sönmez gibilerin mutlaka hayatında birileri olur ve her zaman olmasını isterler. Sakın kanma. En tehlikeli adam tipi. Ha. Böyle kullanır, atar, bırakır, hiçbir şeyin ne olduğunu anlamazsın.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Allah Allah. Bak senin yüzünden yemeğim yandı. İftiracı.
Bahane. Kaçtı kız kaçtı senin yüzünden.
Bu da boş değil. Söyleyeyim. İnşallah üzülmesin de.
Ay aman lütfen üzülmesin. Allah korusun. Bırak geri gönder. O mesajları evrene geri gönder. Geldiği gibi.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.